Hava çok kötü. Hiç güneş yok.
Bence çok güzel.
Yine geçen haftaki gibi şeye gidiyoruz. Çamdibi'ne gidiyoruz. Orada börek yiyeceğiz. Yine bir şeyler yiyeceğiz.
Sen niye bu kadar ciddisin?
<laughs> Ciddi miyim?
Evet.
Hayır, ne alakası var? He?
İzleyin görün.
İzleyin görün, tamam. Ne yediğimi söylemedim. Geri aldım. O yüzden izleyin, görün, bakın. E şimdi Uğur'ları alacağız. Ondan sonra Çamdibi'ne geçeceğiz. Bekir'in pozuna bak, ne kadar ciddi. Bir de şuna. <laughs>
Kardeşim bir saat geç kaldınız.
Yeni uyanmışsın. Hoş geldin.
Günaydın.
Saat geç kalmışsın. Gel bakayım.
Yo.
Ha?
Ben hep uyanım.
Şuna bak. Ha? Alalım mı? Sana. Hiç fark etmez.
Ha çay söyledin mi?
Söyledim, herkese çay söyledim.
Sizi.
Neyli bu?
<laughs> Çok.
Buraya cheddar.
Bu kuru et cheddarlı.
Aynen, o kuru et cheddarlı ama aşırı güzel.
Evet, mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Neden mutlusun? Bunlar için mi? Oh, esnaf usulü.
Sen şunun yüzünü çek, kıpkırmızı.
Abi dolu.
Yalnız gerçekten çok güzel.
Çok güzel. <clears throat> Ay, konuşamadım.
Hmm.
Elimle yiyeceğim ben ya.
Oo, Bu neyle? Bu da mı kuru et cheddar?
Hepsi aynı.
Aynen, bu ıspanaklı.
Ha, ıspanak, ıspanaktan alayım.
Bakayım şuna.
Aşkım onu al, yarısını bana.
Çok güzel. Bakalım.
Başarılı. Bu işin vakkosuyuz.
Ay çok şey, anahtar şeklinde sanki.
Bütün, bütün Hristiyanlar izleyecekler.
Bak tarihsel bilgiler diyor.
Bu arada yabancıların da
Ne diyor? Son yerleşim yeri.
Hadi bizi bilgilendirin.
Aziz.
Bekir Bey, Uğur Bey.
Bak bak orada yazıyor bak bak.
Meryem'in evi hakkında tarihsel. Çok güzel. Bir de en başta sessiz olun demişler ya, cidden herkes çok sessiz. Bir biz konuşuyoruz herhalde.
En başta her yer yazıyor.
Ay.
Aşkım önüne bak.
<laughs> Ay.
farklı dillerde yazıyor işte.
Oğlum bunun parçaları yere de gidiyor lan.
Aşkım.
Düşecek lan bu.
<laughs> Sus, gülesim geliyor. Bak güzel video çekiyorum.
Aşkım gülme, burası kutsal bir yer.
Ne yapayım? Aa.
Biri gülüyor, biri gülmüyor. Kutsal yer.
Aa, ay yalnız heykeller de çok güzel. bin sekiz yüz altmış yedi.
Baban görse seni burada taşlar seni, Allah belanı versin.
Baban seni bir görse burada.
Kim taşlayacak?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok insana huzur veren bir yer değil mi?
Ses çıkarmayın ses. Bismillahirrahmanirrahim. Allah günah yazma yarabbim.
Benim mum sakın.
Allah'ım sen bize günah yazma ya Rabbim.
Bu söndü. Ben yapmayı mı yanacağım?
Benimki de yanıyor. Bir dakika aşkım karışma, her şeye karışıyorum, buna karışmak lazım.
Aa yine söndü.
Gel buraya yak Deniz.
Deniz rüzgar var da onlar orada.
Buraya gel. Ama öyle getirsen söner.
Sen de nasıl mum yakıyorsun ben anlamadım. Böyle mum mu yanar?
Aa yine yandı.
Ya.
Havada tutuyor.
Şimdi buradan Konstantinopolis'e gidiyoruz.
Konstantinopolis İstanbul'da değil mi?
Konstantini bizi bekler.
Sen benim sinirlerimi bozuyorsun.
Şu anda Konstantinopolis'e gitmek
Sen benim sinirlerimi bozuyorsun.
Aa, şey çok güzel değil mi?
Hayvan doğal su.
Yeter yeter kapat.
Ne var?
Bas hadi videonu çek.
Ha basınca mı oluyor?
Hı hı.
Evet.
Basınca.
Hmm.
Kaynak suyu. Su dolduruyorlar.
Bir dakika dur. Diğer elimle yapmam lazım.
Senin suyun mu?
Su dolduruyorlar. Evet.
Aa, ne kadar enteresan.
Dağ suyu.
İlk defa çeşme görüyorum arkadaşlar.
İçiliyor mu bu ya?
İçiliyor tabii ha. Kuyu suyu.
Dağ suyu ne suyu suyusu?
Hayır.
Herhalde çok genel olmuş.
Çorabım.
Ne asarsan as sokağa.
Vallahi ellemeyin korona kapar ha.
Bak sokağa koymuş iki, birkaç kişi.
Korona.
Vallahi çok şey duruyor ya.
Mikrobik duruyor.
Vallahi orayı bir ellesek gebereceğiz. Ne yazıyor burada?
Aşkım sen de geç.
Ne yazıyor?
İspanyolca mı yazmış ne?
Kağıtlar yazıyor. İndir.
Ne yoktu?
Burası yok, burası dümdüzdü.
İyi ki gelmemiş bak, görüyor musun?
Aa.
Buraya yeni çıkartmışlar. Ortaya.
Baksana bir sürü şey çıkmış.
Bak şurası tepeyi görüyor musun? Bak burası kemer. Oradan geçeceğiz, orası açık orası.
Nasıl açacağım? Açık mı?
Kazı çalışması yapılıyor ki burada. Bitmiyor hiç kazı çalışması.
Bak şu aslanlı yol vardı.
Ama çok büyük bir alan zaten. Nasıl olacak ki o?
Şu yol vardı.
Nereden nereye?
Lav altmış altıda pişmiş hep bence.
Bir şeftaliden lav altmış altıya. Sesim geliyor mu? <laughs> Sesim net mi anlaşılır mı?
Ay, önümüze bakmak lazım. Düşeceğiz yoksa.
Oğlum bu sütunları nasıl kesmişler böyle yuvarlak yuvarlak?
Çantan da güzelmiş yalnız.
Tabii.
<laughs>
Allah Allah. Tabii ki de.
Tamam.
Neredeyiz şimdi?
Şimdi Efes Antik Kent'e geldik.
Evet.
Bayağı da büyük. Geziyoruz. Az önce e, şeye girdik, müze. Sanal. Neydi?
Sanal gerçeklik.
Sanal Gerçeklik Müzesi'ne girdik. Yani güzel.
V R olsa daha iyi olurdu ama.
Ya abart. Abart.
Burası ticari pazar yeriymiş. Agora'dan geliyorduk ya.
Çok kalabalık ama ya. Değil mi?
Tabii. Uuu.
Ha, çok güzel yollar. Burası Şirince'deyiz.
Sabun koktu ha. Allah Allah.
Ay çok güzel koktu be. Aa, benim az önce topladığım şeylere benziyor.
Merhaba. Sabun mu bunlar? Aa ne güzelmiş.
Ya.
Evet.
Yiyecek mi?
Yoruluyorsun değil mi?
Evet. Yoruluyorsun. Beyefendi niye beni çekiyorsunuz?
Burada üzüm bağı mı var ki burada şu an?
Kimi çekeyim başka?
He?
İşte cennet üzümleri meşhur mu?
Şimdi nereye gidiyoruz? Var mı bir şeyin?
Şurada benim var, şurada benim.
Ne var ne var?
Yukarıda var, yukarıda. Benim mekan var orada.
Ya kapatayım da
Vay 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 vay. Haritayla çizilmiş gibi ya.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Dün candan gittim yine ayakkabının üstüne basmış.
Ya aşkım. Diyorum. Oy çok güzelmiş burası.
Neresi? Bizi nereye getirdin?
Kalkacak masa var mı?
Hadi yer sofrasına oturalım. Hadi.
Ayakkabımızı çıkaracağız.
Evet.
Buraya oturalım, buraya.
Oğlum etek melek var ama.
Ben burayı çok sevdim.
Etek var etek.
He?
Etek var etek.
Anlamadım. He, he.
Etek var.
Montunu alır, montunu veririm.
Ne diyorsunuz?
Ya şu ortaya oturan millet köşe mi oturuyor ya? Aşağı mı oturuyor?
Sorayım ben, dur.
Yılan mı çıkacak böyle?
Yine istediğin yere geldik. Ne hissediyorsun? Köşeye kurul. Ama şu tarafa geç bari de. Arkana bir şey yasla.
Şöyle menüyü bırakıyorum.
Tamam.
Ben direkt moda girdim.
Deniz buraya gelebilirsin.
Tamam takacağım, sen gel.
Deniz.
Sen Tamam.
Gidecek.
Tamam. Ay.
Bizim bu turlar genellikle yeme içme üzerine.
İstediğin gibi gözleme değildi vallahi hiç.
E zaten yeme içme üzerine kurulu.
Abi hiç beğenmedim.
Ne kadar yediysek o kadar da kalori yaktık. Değil mi?
Bak.
Dur video çekeceğim. Abartma. Abartma. Ay sen ne kadar güzelsin böyle.
Güzel menülerimiz var abi. Hoş geldiniz.
Ay.
Tarihi Angelus Rahibe'nin.
Buradan aşağı mı ineceğiz?
Buradan dikkatli olun.
Hadi.
Oğlum yukarıda diyor kilise.
Ay.
Gel gel.
Ay çok aşağı.
Gel gel.
Çok aşağı doğru.
Dikkat edin, dikkat edin.
Hmm. Ay. Ayağım boşluğa geldi. Şimdi burayı bize tanıt. Sen bizi buraya getirdin. Bize burayı tanıt.
Burası, burası bir Ermeni kilisesi.
Söyle. Hı hı.
Uzun zamandan beri burada var.
Evet.
Ee, çok e,
Beş kuruşu beğenemedin mi?
Beğendim bak.
<laughs>
En azından
tedavülden tedavülden kalktı.
o düğmeye düşüreni alkışlıyorlar.
He?
Ha öyle mi?
Tedavülden kalktı.
Ne kalktı tedavi?
Tedavülden beş kuruş. Evet, şimdi dileği, önce dileğinizi alalım. Ne diliyorsunuz?
Dışımdan mı söyleyeyim?
İçinden söyle. <laughs>
Tamam. Tuttum.
He? He?
Tuttum ben.
Tuttun mu? Hepimizin adına konuşuyorum. Ben de hepimizin adına diliyorum.
Çarşambalar hayırlı olsun.
Evet. Güzel bir evimiz olsun.
Perşembeler hayırlı olsun. Cumalar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
<laughs> Ay oraya.
Evet.
Şunu ha al.
Hadi. Hayırlı cumartesiler.
Sert at.
Demek Allah işte sana be.
Ay girdi. Girdi.
Bekle.
Bak taktiğimi gördün mü? Sert at.
Evet.
yirmi beş beş kuruşlar
Evet.
Hazır ol.
gidecek mi acaba?
Hadi at bakalım.
Beş kuruş gitmez.
Hadi bakalım. At. Sert at biraz Deniz.
O sert gitmez o. Vallahi.
Aa girdi, o da girdi. Girdi mi?
Girdi.
Eh.
Aşkım böyle atınca giriyor. At. Gel şuradan at.
Ben attım ki.
Attın.
Evet. Ver ben, sen ver bunu. Geç hadi. Şunu ver. Buradan Allah korusun geçen çocuğun biri yuvarlanmış aşağı düşmüş.
Hayırlı günler diledim. Diyor musun beni?
He? Hayırlı?
Ne, ne dilediğimi sen farkında değilsin.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Sen gerçekleşecek olanın farkında değilsin.
Hadi bakalım.
Burada mı içeceğiz?
Hayır hayır burada değil, devam. Benim yerim var, yerim var, orada içeceğiz.
Kokonat şey koktu. Hindistan cevizi.
Sağ burada. Sağ burada. Sağ sol. Var mı sağda? Gel. Yok sola o zaman gel. Sola gidiyoruz gel.
Kapat aşkım şimdi.
Hayır.
Yo yo asıl kalabalık çekeceğim.
Peki. Peki.
Yok ya. Kahve içtik sağ ol. Kahve içtik.
Tamamen yeme içme üzerine odaklandı bu. <laughs> Bu vlog onun üzerine olmaya başladı. Yiyelim, içelim, gezelim, görelim.
Ay atom.
Evet, atomlu çok güzel oluyor.
Acı.
Merhaba.
Neyse dönüşte bakalım.
Yoğurtlu mezelerde. Ama dönmezsin, burası yokuş artık, dönmezsin.
Evet dönmez. Bakacaksan benim migrenim var, ben yiyemiyorum.
Evet.
O da yemiyor acı.
Yürü.
<laughs>
Buyurun. Nar keki, nar ekşisi, karadut özü buyurun.
Kim şikayet mi var?
Merhaba, hoş bulduk. Sağ sağ. Dur bakayım ben bakacağım.
Burası burası. Burası.
Hayır burası değil.
Burası burası.
Değil değil. Gel gel. Burası değil, burası değil.
Ya sana kaç kere dedim? Kaç kere dedim giderken orada? İyi hadi bakalım.
Neresi?
He?
Neresi? Ay.
<laughs> Düşüyordum. Arkadaşlar yollar çok kötü. Buradan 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 yürürken dikkat edin.
Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlara başladın sen? Ne oldu?
He?
Arkadaşlar. Sen ne yapıyordun burada? Matematik köyünde kaldın. Kaç gün kaldın?
Bir hafta.
Ne yaptınız?
Matematik alanında eğitim veriyor işte. Eğitim vermişler.
Hmm.
O zaman profesör hoca vardı.
Hmm. Hı hı.
Ondan sonra güzeldi yani.
Eh. On numara.
Keyifliydi. Orada dostluklar edinmiştik.
Hı hı.
Hatta burada şey hani dışarıdan kendi bağışçılarla şey alıyorlar. Son şeyde yatmıştım da şey istemiştim, talep. Bak hatta buraya bak, sol tarafa bak.
Ne diyorsun aşkım? Anlamadım.
Öğrencilerin yemekhanesi burası.
O kepçe lokantası.
Evet. Burada yemek yiyorduk biz mesela.
Hı.
Burada yemek yiyoruz. Mesela yemeğimiz bitiyor, gidiyoruz kaldırıyoruz, yıkıyoruz falan.
Niye?
<laughs> Aşkım sen tişörtünü mü değiştirdin? Ha, onu giymiştin zaten değil mi? Nereye geldik biz şimdi?
Yi babam ye ye.
Ortaklar, ortaklar.
Ortaklar Aydın'dayız. Okey'e gidiyoruz. Bak ben de candan dursam
Okey olmaz, okey olmaz. Nargile olur da okey olmaz.
bence güzel olur. Çok değil, beş el.
Şimdi gördüğüm kadarıyla yengem çok istiyor. Çünkü o kaç lira oynayamıyor bizimle. Tamam mı? O yüzden yani sabahtan beri sana karışmıyoruz.
Birazcık istiyorum ama sen yorgunsan. <laughs> Ay, ne güzel horluyordun ya sen arabada. Böyle derinden derinden. Hani bu ağzını açık horluyor diye bu diye şuradan gırtlaktan, gırtlaktan horluyor. Ay.